Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tek, e, tek renk oynuyoruz. Kardeşim yanında. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, buradan herkese selam olsun. Sevdiğim arkadaşlar. E, şimdi videoyu çekeceğiz. Ben e, pembeyim. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Cemre de mor. Hoş bulduk. Hoş geldiniz arkadaşlar yazmış Cemre de.
Hayır ya, ben pembe değil miyim?
Hayır arkadaşlar, ben pembeyim.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Tamam o zaman arkadaşlar şimdi giyinelim ve çup çup gelelim. Cemre kalkar mısın orada? Cemre kalk. Cemre, Cemre, Cemre Allah. Neyse burayı görmedik. Hadi o zaman arkadaşlar giyinip gelelim. Bir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hiç çaktırmadınız. Başka bir server'a geçiş yaptığımızı hiç çaktırmadınız. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi e, ben böyle giyindim. Size göstereyim şöyle. Arkadaşlar bu köpek bence sayılır. Bakın saçında bile pembeyken var yani. Dili bile pembe yani. Bakın gördüğünüz gibi böyle giyindim. Şimdi Cem Hoş'ta kalkarsa o da göstereceğim. Nereye oturdum şimdi ya? Evet arkadaşlar, burada Cemoş ile Oyun Dünyası'na ve PATİLER Dünyası kanalına, yani benim kanalıma abone olmayı unutmayınsınız. Unutmuyorsunuz lütfen. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ve mor yapıp geliyorum. Ev alalım. Evet, bu serverda boş bir ev var mı? yirmi üç yirmi dört boş şansımız. Ne kadar şanslıyız ya. Arkadaşlar çok şanslıyız.
Ne oldu abla?
yirmi üç. Ne alabilirim ben? Benim en sevdiğim şey yirmi üç arkadaşlar. Cem hangi ev alacak acaba merak ettim. Hı. Hayır. Arkadaşlar aynı evi almıyorum. Mor yaptım. Ama istediğimizi yapabiliriz bu arada arkadaşlar, ama hani farklı bir evde görelim yani. Cem senin rengini unuttum. Hı, mor. Küçük ev aldık arkadaşlar. Tek kişilik ya da iki kişilik. Benimki de iki kişilik. Neyse. Şimdi arkadaşlar video devam edelim. Cemre'yi çıkartmak için Cemre'nin yanına gidiyoruz. Cemre hoş, küçük mü kaldın kardeşim benim?
Abla ben senden küçük.
Olsun, sorun değil. Ben seni alırım. <laughs> Arkadaşlar şimdi Cemre'nin evine de girelim diyeceğim.
<laughs>
Giremeyeceğiz.
Ablam bir şey kaldı.
Aynı yerde kalmamız gerektiği için buralara oturalım bence. Buralarda bir güzel yemeğimizi hazırlayalım, yiyelim arkadaşlar. Cemre ne yemeği düşünüyorsunuz?
Ee, sana şey yapmayı düşünüyorum abla.
Mikrofonla şöyle size soruyormuş gibi dedim. Neyse, bana romet de at. Ben de sana atayım.
Zaten sana romet de Düşünüyorum diyecektim.
Evet. Video uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Sıkılmanızı istemiyorum.
Hem bak benim evim de iki kişilik abla. Ben burada kalacağım çünkü çarşaf. Aa, benimkilerin çarşafı da değişmiş.
Çarşaf mı?
Evet.
Ya ikisi de mi?
Evet.
Bu arada arkadaşlar ikisi de değişmiş.
Morlara büründüm.
Cemre de uyuyor ya, onu görmedik.
Abla evime gel, e, içine girsene.
Cemre görmüyor musun kardeşim?
Bak ya.
Ama Romet'te atmadın.
Diskalifiye mor bastı. Anam kasa var, kasa var.
Hayır ya, diskalifiye yok. Ay patlatmayı unuttum. Hadi gel Cemruş.
Şimdi
Gel dışarıda yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Biz burayı kurup gelelim. Aynı yerde olmamız gerekiyor çünkü. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bence gayet de bu et yani gayet de hani gördüğünüz gibi gayet de pembe arkadaşlar. Et pembe yani sadece etini yedi, sorun değil. Işıkta böyle gözüküyor ama ışıksız bir ortamda yani böyle gözüküyor. Ama gayet de pembe arkadaşlar. Lütfen aç kalmayayım yani.
ben de yiyeceğim. Acaba.
Arkadaşlar ben bunu sormayacağım. <laughs> Bunu sormam gerekmiyor yani.
Evet ablamı çekiyorum.
Artık bunu yiyelim yani arkadaşlar. Şimdi ortaya da kocaman bir pasta koyalım Cemoş için. Evet koyduk. Arkadaşlar pastayı bence gayet de yiyebiliriz. Çünkü pastada morluk da var, şeylik de var.
Abla.
Başka yiyemiyor çünkü kardeşim.
Abla senin videonu çekiyorum.
Ay teşekkür ederim. Ama kamera biraz sanki aşağı bakıyor gibi benim de çok. Neyse. Şimdi yiyelim arkadaşlar. Bu milkshake sonra içerim artık ya. Yiyelim, yiyelim. Nem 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 nem. <laughs> Nem nem nem. Bu repliği bilenler varsa ölmezsin. Arkadaşlar şu an pislik yapacağız ve Cemre'nin evini mahvedeceğiz. Evet bunlardan koyalım. Pislik yapmaya varım. Evet yemeklerimi Cemre için harcıyorum. Tüh bana. Cemre pastanı yedi mi kardeşim? Cemre bu arada evin içine girdiğinde şok olacaksın. Şimdi şu hunilerden de alalım arkadaşlar. Ben gayet duydum bundan. Huni huni huni. Cemre'den bir çok.
Allah sabah sporunda tavşan var.
Arkadaşlar burada yorumlara yazın şey isterseniz evlerde e, şey yapacağız.
Niye beraber?
Oo spor yapıyor.
Abla bu ne?
Evet Cemre'nin neden şunlardan koyacağız.
Abla.
Hemen geçiyor on dakikaya ya.
Gidiyorum bak senin evine.
Hayır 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 sorun değil, hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi ben bisikletle gideceğim.
Ya ama abla.
Gidecek gidecek o. Ben onu sildim zaten. Hadi gel şimdi. Cemre'nin arabası var arkadaşlar, ben fakir kaldım.
Ay.
Cemre çok yoruldu bu arada. Hadi spor yerine gidelim diyeceğim de pembe bir şey yoktur orada şimdi. Ukabi. Neyse şarkı değil. <clears throat> Selim ya bu turuncuymuş. Öldüm he.
Bu benim ruhum ev.
Arkadaşlar çok açmak istemiyorum. Küfür ederler diye maalesef. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Burada huni var. Hadi zıpla Cemre bunun üzerine. Huhu. Küfür etmeyesiniz inşallah. Küfür ederseniz korkarım. Yani. <laughs> Korkarım arkadaşlar.
<laughs> Abla dur şey bisikletle şey yapacağız.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Onların arasından geçeceğiz.
Aa, Cemre de bisiklet alabiliyor bu arada. Neyse sorun değil şimdi.
Hemen bisikletin rengini değiştireceğim.
Bunun rengini değiştireceğim. Aa, mor oldu. Şimdi arkadaşlar bisiklet... Ya bisiklet mor oluyor.
Şimdi hop ben morumu yaptım.
Mor değil, daha çok lacivert oldu Cemre sanki. Neyse. Hadi arkadaşlar şimdi denize falan gidelim. Denize gidelim yani. Orada şezlonglarda bir güzel güneşleniriz. Mor şezlong var mı bilmiyorum bu arada. Cemre gelecek misin ablacığım?
Gelmeyeceğim.
Gelmeyeceksen gelme bana. Kendim devam edelim.
Arkadaşlar dümdüz ilerliyoruz tam karşınızda.
Arkadaşlar bir bak biliyorum telefonunuzda çok donuyorsa onu da isterseniz gösterebilirim. Benim çok donuyordu gerçekten ama artık hiç donmuyor. <laughs> İnşallah işte donmaz yani. Şimdi denize gidelim o zaman biz.
Nasıl donmuyor? Kesin isterler.
<laughs> İstersen söyleyin.
Biliyorsun da.
Evet arkadaşlar şimdi denize geldik. Hadi gidelim. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Uça uça. Hı. Aa Cemre'cim mor bir şey.
Abla, abla şey kurabiliriz çadır.
Çadır kuralım. Evet mantıklı. Pembe pembe ayarlamak biraz zor olacak ama olsun.
Hadi gel gidelim.
Denize yüzemeyeceğiz değil mi? Bence yüzebiliriz aslında ya. Pembe şeylerimizi giyip. Neyse şimdi çadır kuralım. Gelelim. Çünkü çok uzun sürecek. Evet çadırlarımızı kurduk arkadaşlar. Cemre'ninki gördüğünüz gibi burada, hemen buna yatalım dermişim. Benimki de burada arkadaşlar. Ee, şimdi bir güzel giyinip yatalım. O sırada hazırlık açacağım ben. Neyse boşver. Hoş giyindim artık.
Evet.
Hadi gel o zaman artık yatalım. Birazdan sabah olacak çünkü. Biz uyuyana kadar. Marshmallow yapardık da arkadaşlar yiyemiyoruz biz. Şu ateşleri yakalım, çok soğuk, gel ya ateş başına oturalım.
Ben de burada.
Yanıma gel, yanıma gel.
Tamam ben de yaptım. Ay şimdi var ya çok güzel oldu ya.
Gelsene Cemoş yanıma. Seni göremiyorum.
Ay.
Evet marshmallow çok güzel giderdi ama arkadaşlar biz yiyemiyoruz. Pasta falan yeriz artık birazdan. Ben milkshake'imi içiyorum arkadaşlar. Cemre'de içeceği var bu arada Cemre'nin de.
Hemen alıyorum. Hop.
Aa söndürdü.
Beni söndürdü. Yanlışlıkla söndürdüm.
Evet arkadaşlar. Neyse şimdi yatalım. Bir güzel yatalım, yatmaya gidelim.
Markete de gidebiliriz.
Evet gideriz sonra.
Abla ofise de gidebiliriz.
Evet gideriz. Ofisimize de işimize de gideriz arkadaşlar ama hadi şimdi yatalım. Arkadaşlar Cemre'ye mor hediye aldım. Tam mor değil aslında.
Tamam.
Pembe hediye ama onu verdiğinde mor olacak. Şimdi de hediye, hediye Cemoş'a vereyim. Cemoş al.
Ya la la.
Cemoş gel. Sana e, mor hediye vereceğim. Ya bu bir sihir mi acaba? Cemre'ye verdiğinde mor oldu. Aynen aynen biz yapmadık arkadaşlar. Cemre'ye verdiğinde mor, mor oldu yani. Neyse.
Ve açıyorum bak açıyorum.
Sorun değil. Bu arada arkadaşlar sorucak arkadaşlarım olursa hesabımın adı şu.
Hani bu yani. Kardeşimin hesabının adına şey yapabilirsiniz. Adını değiştirebilirim belki ondan, bilmiyorum. Siz bu hesaptan açın. Adın. Atın. Adı. <laughs> Ay konuşamıyorum ya. Ne oluyor bana? Premium değilim bu arada gördüğünüz üzere. Hiç değilim yani. O yüzden üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Boşa yani oyuna premium veremem yani. <clears throat> Arkadaşlar çok saçma şeyler yazılabiliyor burada. Neyse maalesef yazacak, yapacak bir şey yok.
Hadi abla, abla, abla markete ver.
Aa sabah oldu arkadaşlar. Hadi markete gidelim ya. Hadi bisikletimizi alalım ve markete uçalım.
Arabayla gidelim.
Arabayla gidebilirsin bebeğim bu arada. <laughs> Ben gidemesem de.
Sabah soğuğu olduğu için.
Neyse ağlamıyorum. Hiç ağlamıyorum bu arada. Sabah sabah soğuk bu arada. Aa üzerimde değiştirmemişim ama sorun değil. Soğuk, soğuk zaten hava. Sivitimi çok seviyorum.
Çok zor sürmem peki.
<laughs> Ha seni gördüm. Bu sen misin? Bakalım o Cemre değilmiş ya. Ay arabaya bindik arkadaşlar. Diskalifiye olmayalım. Mor arabaya bindik. Hayır hayır olmarız. Değil mi Cemre?
Abla yağmur yağıyor ve çadırlarımız ıslandı.
Evet yağmur yağıyor. Neyse biz de evde kalırız arkadaşlar.
Abla sen ıslan çadır.
Hay senin ya. Of. Cemre ıslamadı. Neyse ben geldim. Geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Cemre bir türlü gelememesi. Ben buraya niye geldim peki? Ben buradan hiçbir şey alamayacağım. Cem bana ne yapacaksın burada ya? Arkadaşlar ben buradan hiçbir şey alamayacağım. Ben gidiyorum ya. Geldim Cemre'den.
Ne bir şey alamıyorum.
Niye buraya geldik diye soruyor kardeşim bana. Niye geldik sen demedin mi?
Hayır ben demedim.
Su al diyeceğim de su mavi ya. Alamaz ki.
Arkadaşım dedi.
Arkadaşın mı? What? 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 What?
Arkadaşlar siz demediniz mi ya markete gidin diye?
He. Kız bu kim? Küçücük çocuk. Adı neymiş? Defne'ymiş. Merhaba. Neyse biz şu an tek renk videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. İsteyen e, gelebilir yani oyuna. Beraber oynayabiliriz. Roleplay yapabiliriz değil mi Cemre? İsterseniz siz de gelin yani. Evet.
Arkadaşlar. TikTok.
Ee, arkadaşlar. Biri bana arkadaşlık attı.
Arkadaşlar bir şey söyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada hava açmış. O zamana kadar. Aa, tırmanalım hadi. Ee, dediğim gibi isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz. Kabul edeceğim. Çok atmayın bu arada. Benim çok arkadaşım yok yani bu oyunda. Bu videodan sonra olacak. <laughs> Hesabımı gösterdim zaten size.
Arkadaşlar benim kanalımda takip ederseniz orada göstereceğim.
Evet Cemre de videolar çekecek size. Arkadaşlar bundan sonraki videoda evleri soyalım mı?
Hesap
Serverda ev var gibi.
Evet.
Mantıklı değil mi?
Ama sen beni alacaksın.
<laughs> Çünkü Cemre arkadaşlar maalesef biraz zor ilerliyor.
Çok zor oynuyorum ben.
Evet. Neden acaba? Çok alışkın değiliz arkadaşlar bilgisayar oynamıyor yüzden. Neyse Cemre'cim. E, şimdi ne yapalım? Ofise gidelim. Oradan sonra da kapatırız zaten. Ofiste biraz çalışalım. Şu yollara pasta koyalım. Koyamıyoruz. Neyse hadi ofise gidelim yürüyerek.
Ay. Hemen.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. Arkadaşlar şimdi bu kız kim diyeceksiniz. Evet. Bu kız Cemre'nin arkadaşı arkadaşlar. Ee, oyundan.
Ben ne zaman
Cemre'yi tanıyor. Ee, what, what, what? Neler oluyor burada arkadaşlar? Kaç kişiler bunlar ya? Oyun adı Meral. Gerçek adı sanırım Yasemin. Öyle bir şey. Evet çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar ne ya? Kız yardım edin diyor. O bir şey diyor. Buna dönüştüm diyor. Neyse Cem Hoca çalışıyor mu arkadaşlar? Gelin bir bakalım. Evet. Çalışıyor musun kardeşim?
Evet.
Güzel arkadaşlar. Videoyu artık burada sonlandırabiliriz bence. Gayet de uygun bir video oldu.
Evet bence.
Güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Size, size diyorum. Şaka şaka. Size de diyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Burada Cem Hoca'nın hesabı. X L X on iki benim hesabımda.
Evet arkadaşlar atın şey yaparız.
Bakın bu. X L X altmış altı yüz yetmiş dokuz. İsterseniz arkadaşlık atabilirsiniz buradan da oynayanlarla.
Evet. Buraya bir şey yazdım mı?
Ama arkadaşlar ben seni seviyorum ama ben sizi takipçinim derseniz e, o zaman hesabınızı kabul edebilirim ama demezseniz çok bir şey <laughs> yapabileceğimi düşünmüyorum. Hesabınızı yazın ben size atarım.
Ne derseniz?
Hani abla ben senin takipçinim falan yani senin videonda gördüm falan derseniz Zeliha falan derseniz o, o zaman olur.
<laughs> Burada Jenny yazıyormuş Yasemin.
<coughs> Her yerde Jenny yazıyordu. Ben isimleri değiştirdim. Şimdi sorun değil arkadaşlar. Videoyu artık kapatalım. Cem sen ortamıza gel bakalım.
Hmm, ben.
Evet yeri pasta koydum. Nimet bu nimet.
Evet, bilmiyorum. Bir dakika hemen spam yapacağım.
Çok akıllıyım. <coughs>
<laughs> Spam. Evet. Ablamın kucağına oturayım.
Evet arkadaşlar videoyu kanatlarını biraz çek. Hı. Evet arkadaşlar videoyu artık burada sonlandırıyoruz. Sizleri seviyoruz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar yani. Evet. Bay bayın. Bay bayın herkes arkadaşlar. Camışına bir şey yazmasın bekleyeyim evet. Bu kız bir şey yazacak mı merak ediyorum. <coughs> Bay bay arkadaşlar yazmış arkadaşlar. Allah Allah. Şeytan öldü. Neyse sorun değil arkadaşlar. Programda böyle giden bir şey olabiliyor. Evet. Abone olun arkadaşlar. Like atın. Yorum yapın arkadaşlar. Siz